Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber aklınızdaki kişinin size karşı zihin, kalp ve eylem enerjisinde neler var? Şu an ve yakın gelecekte hangi enerjiler olacak? Bunlara bakalım. İlahi güçten en net bilgileri alarak aktarabilmek için niyetimi alıyorum. Enerjiye dahil olmak için kanalıma abone olmanız ve bu videoyu beğenmeniz yeterli olacak. Aynı zamanda ücretsiz olarak şifa çalışmalarını yaptığımız, paylaştığımız bir grubumuz var WhatsApp'ta. Dileyen arkadaşlarım açıklamalar kısmından şifa grubumuza dahil olabilir. Kartları hazırlayıp hemen geliyorum. Evet, kartlar hazır. Bütün hayrın olsun. Hemen başlayalım. Şu anın enerjisinde, zihninde sizinle ilgili neler var? Değnek ası geldi. Takdir etmek, sessizlik, dönüşüm, kız çocuğu. Samimi bir başlangıç yapma isteği var sizinle ilgili. Sizi çok masum enerjilerde görüyor. Bir süredir böyle susmuş, sakin kalmış olabilirsiniz. Sakin kalmak durumunda kalmış olabilirsiniz. Yapılan bazı sıkıntılı şeyler olmuş olabilir size. Size yöneltilen bazı durumlar olmuş olabilir ama haklı olduğunuz halde sustuğunuz ve tepki vermediğiniz bir sürecin içerisinden geçmiş olabilirsiniz. Sizin duruşunuzu, davranışınızı ve masumiyetinizi çok ciddi şekilde takdir ediyor diyebiliriz aklınızdaki kişi. Aranızdaki sıkıntılı durumların artık ortadan kalkmasını ve değişip dönüşmesini isteyen bir enerjide. Zihinde yeni bir başlangıç isteği var ki değnek ası bize samimi ilişkiler kurmaktan bahseder. Samimi ilişkiler için atılan adımlardan bahseder. Çok güzel geldi. Şu an enerjisinde, zihinde yeni başlangıç yapma isteği var sizinle ilgili. Ve sizin duruşunuz, takındığınız tavır onun için çok böyle ciddi şekilde ne diyelim, değerinizi daha da onun gözünde arttırmış olarak görünüyor. Sizi takdir ettiği, sizi daha da böyle ne diyeyim, yaptığınız şeyden dolayı hani şey garip gelecek belki ama gurur duyma hissi olur ya, öyle bir durumun içerisinde diyebiliriz. Aranızdaki o sıkıntılı sürecinde değişip dönüşmesini isteyen bir enerjide. Güzel geldi. Kalpte ne var? Kupa dörtlüsü, munzur, yanılsama, iyileşme ve aksiyon.
Şimdi Munzur kartı aşkta acı çekmekten bahseder, fazla sabretmekten bahseder. Kalpte şöyle bir durum var. Bazı gerçeklerin olduğundan farklı yansıtıldığını düşünen bir enerjide. Bazı şeyleri size açıklayamamış olabilir, size anlatamamış olabilir. O da sessiz sakin kalmak zorunda kalmış olabilir. Çok fazla acı çeken, çok fazla sabretmek zorunda kalan bir enerjide görünüyor. Biraz karamsarlık var kalpte. Burada sizin ona cevap verip vermeyeceğiniz, aradaki o sıkıntılı süreci bitirip bitirmemeyle ilgili olumlu cevap vermeyeceğinize dair bir korku var diyebiliriz. Kupa dörtlüsü biraz karamsarlıktan bahseder. Bu zamana kadar eyleme geçememekten dolayı biraz karamsar hissediyor olabilir. Ama genel olarak bu ilişkinin içerisindekinizin de çok fazla acı çektiği ve artık iyileşme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bazılarınızın aklındaki kişi ona işte seni sevmiyorum, seninle olmak istemiyorum demiş olabilir. Bazıları yanlış anladığınız şeyleri açıklamaya fırsat bulamamış olabilir. Burada çok fazla sanki terslikler arka arkaya gelmiş de o karamsar enerji oluşmuş ve hiçbir şey yapamamış gibi bir his var diyebiliriz. Eylem enerjisinde ne olacak? Ne planlıyor? Aşıklar, Selçuk Sassa, teklif. Güzel, vuslat ve büyük başarı. Aslında çok net bir şekilde geldi. Çok ciddi şekilde bir özlem enerjisi var. Aradaki duygularının çok yüksek olduğunun farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Selçuk Sassa olarak görüyor. Selçuk Sassa girdiği her ortamda dikkat çeken, enerjisi çok güçlü bir karakterdir. Ve buradaki enerji öyle bir enerjidir ki işte kadınsa dişil enerjisi, erkekse eril enerjisinin çok yüksek olmasından bahseder bize. Çok net bir şekilde Aşıklar kartıyla tekrar bir araya gelme isteği içerisinde olduğunu, ki bu Vuslat kartı ciddi bir özlemin olduğunu, bu özlemi ve sıkıntılı durumları geride bırakmak için büyük bir ne diyelim, büyük bir teklifle size gelme isteği içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Burayı güzel değerlendirmeye çalışan bir aklınızdaki kişi var. Yani burada öyle bir teklifle size gelmek istiyor ki bu zamana kadar yaşadığınız o negatiflikleri geride bırakıp, işte diyelim ki sorun üçüncü kişi ise o üçüncü kişi durumunu ortadan kaldırıp gelmek istiyor ki tekrar bir negatife düşmemek adına. Güzel geldi. Aşıklar kartıyla, aşkla, sevgiyle, özlemle bir harekete geçme enerjisi var. Güzel. Şu anki enerjiler bu şekilde. Yakın gelecekte neler olabilir buna bakalım. Zihninde neler olacak? Kaçmak.
Şimdi ev ve kupa onlusu geldi. Şimdi açıkçası burada üçlü bir durumun içerisindeyseniz, bir ev, yuva gibi bir durumu varsa harekete geçmekle ilgili önünde çok büyük bir engelin olduğunu ve düşünecek olan bir aklınızdaki kişi var, konuşamadım. İçinde bulunduğu durumundan ne yapacağını, nasıl çıkacağını bilemeyen bir enerjide olacak. Duygularını daha çok bastırmayı seçecek ve kendini karışık hissedecek, daha çok kaçma enerjisinde olacak bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Burada aile, hane konularıyla ilgili bazı şeyler ortaya çıkabilir. Bu yüzden bu enerji aktifleşebilir. Ama diyorsanız ki hayır, böyle bir evliliği vesaire, işte böyle bir durum yok, üçüncü kişi durumu yok diyorsanız eğer. Şimdi bu kişinin ev kurmak, yuva kurmak, işte güvenilir bir ilişki içerisinde olmak, sadakat, bu tarz kavramlarla ilgili ciddi şekilde korkuları olabilir ve buradaki o bilinçaltı korkularından kaynaklı harekete geçemeyen, daha çok işler böyle ciddiyete bindiği noktada kaçma eylemine geçen bir durum olabilir. Şimdi burada düşündüğü adımı atarsa, atacak olursa, atabilirse, burada gelecek olan olumlu adım ilk etapta onu rahatlatabilir ama bazıları için de bu, bazıları içinse bu olumlu adım onda işte evlilik korkusu ya da işte bir araya gelme korkusu gibi gibi birçok şeyi tetikleyebilir ve birazcık kaçma enerjisi oluşturabilir diyebiliriz. Kalpte ne olacak? Kupa şövalyesi, deve, yıkım, hiçlik ve titreşim. Şimdi bu süreç içerisinde maddi kayıplar yaşamış olabilir aklınızdaki kişi ve buradaki o maddi kayıplarla beraber ciddi bir sıkıntılı sürecin içerisine girecek olabilir. Harekete geçme, eyleme geçmeyle ilgili. Şimdi Kupa Şövalyesi aslında beyaz atlı prenstir. Yani güzel bir enerjidir burada. Bunu yapma isteği içerisinde aslında kalpten olacak ama yaşadığı sıkıntılı durumlar, şimdi bazıları için maddi kayıp, bazıları için işte taşınma, düzen bozulması gibi ciddi bir yıkımın olduğunu gösteriyor zaten sistem bize. Sistemin oluşturduğu bir yıkımın olduğunu gösteriyor kartlar bize. Şimdi burada o boşluk hissi ve kafasındaki soru işaretler, onun harekete geçip geçmemeyle ilgili kafasını biraz karıştıracak olabilir. Yani bir taraftan aşkla, sevgiyle bir adım atacak, harekete geçecek, eyleme geçecek olabilir aklınızdaki kişi ama isteyecek olabilir ama burada neyi nasıl yapacağını bilemeyen bir durum ortaya çıkacak olabilir. Şimdi buradaki biraz önce gelen kartlarla beraber evlilik, bir olma, yuva olma gibi konularla ilgili korkuları olan biri ise eğer aklınızdaki kişi, burada işin ciddiyete binmesiyle beraber biraz o korkuların ortaya çıkarak bahaneler diyelim, bilinçaltının oluşturduğu o bahanelerle harekete geçmesi engellenecek olabilir. Bir kart alalım buraya.
Pişmanlık. Neden pişman olacak? Sonuç. Buraya da bir kart alacağım. Değnek 9. Şimdi burada pişman olduğu bir sürecin içerisine girecek. Çünkü bu süreçte adım atacak olsa bile söylediği şeylerin çok daha, o biraz önce dedim ya, büyük bir adım atma isteği içerisinde olacak. Burada hayır denmemesi adına, daha iyi enerjilere geçebilmek adına çok büyük vaatlerde bulunacak olabilir. Ve bu vaatleri karşılayamayacağının farkına varmak ya da bu vaatlerden korkup kaçan bir enerji oluşturabilir. Kılıç altınsa bulunduğun alanı terk etmekten bahseder. Burada bir geri adım atacak olabilir ve bu durum onun için biraz atacağı bu adım onda ciddi bir pişmanlık enerjisi oluşturacak. Kader çarkı ve değnek dokuzlusu. Şimdi değnek dokuzlusu ile beraber sonuçta burada kadersel olarak bazı değişim ve dönüşümler olacak. Değnek dokuzlusu da bize korkudan, duvar örmekten bahseder. Şimdi bu kişinin bir olmak, aile kurmakla ilgili korkuları olabilir. Evlilikle ilgili korkuları olabilir. Ya da biraz önce dediğimiz gibi evliyse eğer, böyle bir düzeni vesaire böyle bir şey varsa o alanla ilgili çıkacak olan bir durum ortaya ya da oradaki bazı şeyleri geride bırakma zorunluluğu diyelim, ona çok böyle sağlıklı gelmeyecek olabilir. Burada bir eyleme geçme, harekete geçme durumu olsa da bu sözünün ya da bu isteğinin arkasında çok da duramayacak gibi görünüyor. Yani burada birazcık daha olayları daha da böyle sarpa sardıracak bir enerji oluşturabilir. Eylem enerjisinde ne var? Anlayış, Ariman, Azize, aşk ve yükselmek, drama, engeller, küçüklük, yükselecek gücü bul. Şimdi eylem enerjisine baktığımızda aslında tutku enerjisi çok yüksek. Aşk ve tutkudan bahseder Ariman kartı ki aşk kartı da geldi. Yani bu kişi çok ciddi şekilde sevgiden, aşktan korkan biri olabilir. Bilinçaltında çok ciddi şekilde bu tür korkuları olan biri olabilir. Aslında eylem enerjisinde tutku enerjisi çok yüksek. Aşk ve sevgi duygularının çok net farkında olan bir aklınızdaki kişi var. Burada bir durum olarak evliyse eşten kaynaklı bazı durumlar ortaya çıkacak olabilir ve harekete geçmesi engellenecek olabilir. Böyle bir durum yoksa, eş vesaire yoksa eğer, burada gizli saklı bazı şeylerden kaynaklı ne kadar seviyorum, istiyorum, enerjim yüksek dese de daha çok böyle bekleme enerjisine doğru geçecek olan bir aklınızdaki kişi var diyebiliriz. Gizlenen ne? Bunu soralım.
Kupa sekizlisi, para beşlisi, kılıç beşlisi, bir kart daha alalım. Araba. Şimdi bu kişi maddi kayıplar yaşamış olabilir. Arkasını dönüp gitmekten kaynaklı, gitmek zorunda kaldığı durumlardan kaynaklı maddi kayıplar yaşamış olabilir. Değersizlik duygusu çok yüksek geliyor. Para kaybı da yaşanmış olabilir. Kılıç beşlisiyle beraber hala kendiyle savaşan bir enerji içerisinde. Bu kişi daha çok böyle sorumluluk alıp kendi hayatının direksiyonuna geçebilecek bir enerjide görünmüyor. Burada kendini ciddi şekilde güçsüz hissediyor. Buradaki gizli kalan, görünmeyen taraf onun kendi güçsüzlük duygusu diyebilirim. Güçsüz hissetme duygusu. Burada bir yola çıkmayla ilgili verdiği bir sözün bile çok arkasında durabilecek bir enerjide görünmüyor. Sözler veriyor ama gerçekleşme aşamasında işte o durum onu sıkıştırıyor diyebiliriz. Burada maddi olarak da kendine güvenemeyen bir enerji olabilir ama genel olarak hayatının kontrolünü kendi eline almak istemeyen biri, maddi olarak destekleyen birileri varsa onları arkada bırakmak istemiyor. Ya da onu yönlendiren birileri varsa onların yönlendirilmesinde kalmayı daha çok güvenli bulan bir enerji olarak geliyor. Şimdi bu noktada aslında şu an ve yakın geleceğe baktığımızda, kalp ya da duygulara baktığımızda aşk ve tutkuyu görebiliyoruz. Duyguların yüksek olduğunu çok net fark edebiliyoruz. Yeni başlangıç isteği de var. Yani istemek konusunda bir sıkıntısı yok ama harekete geçmek konusunda bir şeyleri düzeltmek, yoluna sokmak, sorumluluk almak noktasında bunu yapabilecek bir enerji de görünmüyor. Verdiği sözlerin yükü altında kalıyor ve burada durumu iyileştirmek için isterken ilk halinden daha da kötü, negatif bir hale doğru durumu çekiyor diyebiliriz. Biraz şey bir enerji, daha toy bir enerji olarak geliyor. Tabii yaş olarak değil ama kendi hayatının sorumluluğunu alamamış biri olarak geliyor. Bu noktada biraz sizin belki çok fazla sorumluluk alıyor olmanız hayatınıza böyle birini çekme durumunu ortaya çıkarmış olabilir. Alma verme dengesini korumanız gerekiyor. Yöneten taraf siz olursanız eğer karşı tarafta yönetilmek isteyecek olan karakterde biri olacaktır. Ama tabii ki buradaki yöneten siz de olabilirsiniz, başkaları da. Burada göründüğü gibi başkaları yönetiyor görünüyor şu an için. O yüzden bu noktada kendi sorumluluklarınızı da sorgulamanızda fayda olabilir. Kolektif bir açılım, hepsiyle uyumlanamayabilirsiniz ama içerisinden mesajlar almaya odaklanın lütfen. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir, abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yanlış bir şey söylediysem affola. Teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.